Kariyeri de asistle başladı. Tabii Ferdi'nin oradaki harika vuruşuna da haksızlık etmeyelim.
Ama asist yapıp yapmamasında ihtiyacı yok. Yani on beş dakikadaki oyun yani takımın açık ara bir numaralı yaratıcı gücü olduğunu şu anda bile gösteriyor.
Tadic kullandı serbest vuruşu. Dzeko yükseldi. Aşıyor onu, savunma vurdu kafayı. Kent. Crespo hareketlenmemişti onun topuna. Ryan Kent kendisi koştu. Baskısı devam ediyor Ryan Kent'in, sonuç da verecekti neredeyse. Out'u kullanacak Sebastian Agaci. Alkış topluyor Ryan Kent'in bu baskısı.
Bu arada Emre, yani yüzde yetmişin altına düşmesini beklemiyoruz dedik ama ilk on beş dakika yüzde doksan topa sahip olma. Yani maçtaki on pastan dokuzunu Fenerbahçe yapıyor.
Ve bir değişiklik gerçekleşiyor Zimbru'da. İbrahim Asuma oyuna girecek. Raileanu kenara alınıyor. Bilmiyorum Emre sen yakaladın mı ama bir sakatlığı yoktu Raileanu'nun. Kulübeye mi gidecek onu da bir yandan izlemeye çalışıyorum. Evet. Direkt olarak yedek kulübesine gitti. Belki farkın daha da açılmasını engellemek adına böyle erken bir değişiklik tercih etmiş olabilir Lilian Popescu. Savunma arkasına doğru atılan bir pas, Altay Bayındır terk etti kalesini, vurdu kafayı.